Korku oyununa giriyoruz. Burçay abi önerdi. Çok güzel bir oyun olduğunu söyledi. Bir pazar günü korku gecesi yaptık. İngilizce diyoruz. Amına koyayım. Baboli bu nasıl bir oyun? Allah rızası için. Yürüme simülasyonu mu bu? Allah'ım. Boynum kasıldı ya. Boynum kasıldı oğlum. Bir yukarı kata bakalım mı? Selamun aleyküm. Yukarıya gelebilir miyim? Tamam geliyorum. Anne. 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 Ya oynamıyor ya. Ben herhalde bunları... Aa! Sola gideceğim. Bak bu kapıların arkasını hep kontrol edeceksin Johnny. Ne olur ne olmaz. Arkada biri varsa abi erimiz. Biri varsa abi eri varsa abi erimiz olur. Yavaştan şöyle bir... Ah! Nasıl bir evmiş oğlum bunlar, ne? Milyoner misiniz lan siz? Ah! Ben size söyleyeyim, o levyeyle gideceğiz oraya. Git buradan dedi. Ya da buraya gel dedi. Buraya gel dedi, buraya. Selamun aleyküm.
Allah kurtarsın.
Arkamda. Arkamda. Oh, arkamda olsa altıma bırakabilirdim. Buraya mı geliyor lan? Kim o?
Nerede o? Lan baba çık artık piyasaya.
Telefon. Aa! Alo.
TC kimlik
Kimle görüşüyorum?
4380.
Şöyle sağdan sağdan gidelim. Bir solda bir ses duydum çünkü. Ay. Ay! Karıcığım sakin ol.
Ananı sikeyim.
Ne var orada la? İp alacaktık, aldık mı? Onları alalı çok oldu ya. Takip etmiyorsunuz mu? Aklınız gitti değil mi bir anda? Çarşafları. Aaaa! Bu sefer gelecek bu. Hareket bile etmem bak. Vallahi bırakırım oyunu burada. Uzak dur benden. Ya baba sağ olasın. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Ben bir sigara yakacağım, şurada oturuyorum, gelirsin. Usta eksikliği var kardeşim. Şu anda bak geçen ustayla konuştum, usta yırtınıyor ya. Diyor ki kardeşim çırak bulamıyoruz, altımıza eğitecek adam bulamıyoruz. Ne gerek var böyle bir şeye? Doğru baba, aynen öyle. Ikea da çok pahalılaştı. Abi yapacak bir şey yok. Eskiden fiyat performans ürünleriydi ama artık yani onu da
Si sa mai, perché giovani giocatori sempre posso fare tutto la caso in campo.